Bu video sadece eğitim amaçlıdır. Cerrahi bölge enfeksiyonları ameliyat sonrası iyileşme sırasında ve sonrasında hastaların sağlık durumu için çok önemli bir tehdittir. Uygun cerrahi el fırçalama veya yıkama bu insidansı azaltır. Bu video öğrencilere doğru ve etkili cerrahi el yıkama tekniklerini göstermeyi amaçlamaktadır. Uygun bir anatomik el yıkama, fırçalama 5 dakikaya kadar sürebilir ve minimum 3 dakika olmalıdır. Yıkama işlemine başlamadan önce almanız gereken birkaç önlem vardır. Her iki elinizden ve kolunuzdan her türlü mücevher veya bilekliği çıkarmalısınız. Cildinizde herhangi bir kesik, yara veya derin çizik olmadığından emin olmalısınız. Tırnaklarınız parmaklarınızın ucundan uzun olmamalı ve tırnağınızda herhangi bir oje bulunmamalıdır. Ayrıca her türlü akrilik, takma tırnak ve aksesuarlara da izin verilmemektedir. Son olarak tüm kişisel koruyucu ekipmanlarınızın açık ve sağlam olduğundan emin olun. Cerrahi kepiniz tüm başınızı ve kulaklarınızı örtmeli ve boynunuzda asılı bulunan kartlıklar cerrahi önlüğünüzün içinde bulunmalıdır. Cerrahi maskeniz burnunuzu, ağzınızı ve varsa sakallarınızı kapatmalıdır. Povidon iyot ya da klorheksidin gibi antiseptikleri içeren süngerlerin ambalajını açın ve açılan kısmı yukarı bakacak şekilde lavabonun üstüne yerleştirin. Lavabonun içinde veya dışında bulunan sabunluklardan yeterince sabun alın. Önce rutin, sosyal bir el yıkamayla başlayın. Ellerinizi veya kollarınızı iyice yıkamayı bitirdikten sonra steril cerrahi süngerinizi ambalajdan çıkarın. Süngeri sıkıp bırakarak su altında nemlendirin. Yaklaşık 30 kez ileri geri hareketlerle süngerinizin fırça tarafını kullanarak tırnaklarınızı temizleyin. Unutmayın, parmak uçlarınız için süngerin yalnızca aşındırıcı fırça tarafını kullanabilirsiniz. Ovma işleminin geri kalanı için aşındırıcı olmayan fırça tarafını kullanmalısınız. Baş parmağınız dahil parmaklarınızı yan yana koyun ve avuç içi yüzeyini 10 kez fırçalayın. Ve elinizi ters çevirin ve ileri geri hareketlerle sırt yüzeyini de 10 kez fırçalayın. Baş parmağınızın dış yüzeyini parmağınızın ucuna kadar 10 kez fırçalayın. Baş parmağınızın dış yüzeyini parmağınızın ucuna kadar 10 kez fırçalayın. Fırçaladığınız alanların üzerinden geçmeyin. Ön kolunuzu bileğinizden dirseğinizin 5 santim yukarısına kadar 3 bölgeye ayırın. Cerrahi üniformanızın kolları çok uzunsa yukarı doğru katlayabilirsiniz. Ardından her açıdan 10 kere fırçalayarak bu belirlediğiniz 3 alanı fırçalamaya başlayın. Daha önce olduğu gibi fırçaladığınız alanlara geri dönmeyin. Bu işlemi hem elleriniz hem de kollarınız için tekrarlayın.
Bitirdikten sonra süngeri çöpe atın. Parmağınızın ucundan başlayarak durulanmaya başlayın ve el, kol, dirseğinizin bir yönde aynı yönde hareket etmesine dikkat edin. Elinizi daima dirsek hizasından yukarıda tutun. Elinizi dirseğinizin seviyesinin altında tutarsanız kirli su elinize ve parmak uçlarınıza akacak ve temizlenmiş bir alanın kirlenmesine neden olacaktır. Durulama işlemini bitirdikten sonra elleriniz steril olarak kabul edilir. Bu yüzden hiçbir şeye dokunmayın. Yanlışlıkla başka bir yere dokunursanız rutin yıkama seviyesinden tüm prosedürü tekrarlayın. Fazla suyu almak için ellerinizi veya kollarınızı sallamayın ya da savurmayın. İstenmeyen herhangi bir teması önlemek için ellerinizi daima dirseklerinizin hizasının üzerinde tutun. Bu aynı zamanda kalan suyun dirseklerinizden damlamasına da izin verecektir.